Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın başlangıç ekranındaki e, detaylara bakacağız. Öncelikle burada zaten Lou var. Lou zaten çok bariz gözüküyor. Burada bulup bu Bull'a mister P bir tane çanta atmış ama e, o atılan çantada bir tane yıldız gücü var. Ee, o yıldız gücü tam gözükmüyor. Benim telefon kalitesi çok iyi değil. Zaten bunu Samsung'tan açtım, öyle çektim. Yani telefonda benim öyle özellik yok ki kendiliğinden direkt çekemiyorum. Bir tane yıldız gücü var. Yani çubuk gibi bir şey var ucunda. Anca o kadar belli oluyor. Yani bir yıldız gücü gelebilir şey Bull'a veya e, mister P'ye. Burada e, gördüğünüz gibi Gale var ama e, bu Gale'ın şey değil. Neydi ya? Gale'ın işte Brawl Pass'tan gelen kostümü değil. Bu yeni gelecek Nutcatcher, artık nasıl okunuyor bilmiyorum ama Nutcatcher Gale, yani nasıl okunuyor bilmiyorum dedim zaten. Şuradaki onu ilk defa görüyorum. Şurada e, görmüşsünüzdür Leon var. Burada Sprout'un e, maskesi var. E, Lou'nun şey şapkasında e, mister P var. Sonra burada zaten Nita var. O da çok bariz bir şey. Snowtel, e, mister P'nin oteli. Burada Bello Mike var. E, burada e, Bo'nun çantası var. Burada şey e, bu normalde e, biliyorsunuz Underworld Bo geldi. O Underworld Bo'daki göz bu. E, Underworld Bo'nun gözünü Bo koruyamadığı için ağlıyor burada, yazık. Ee, şurada zaten belki de herkes biliyordur. Ee, Poco ile Emz ee, sevgili Poco ile Emz hemen yan, yan odalarda oturuyorlar. Sonra şurada şey var zaten. Ee, Lou'nun attığı e, malzemeler var şu. Sonracığıma şurada aslında sunucuya bağlanılıyor gözükmesi, şurada Spike'ın çorabı var. Burada da zaten Lou'nun bir tane atma şeyi var. Sonra büyük ihtimal şöyle bir e, detay var. Hemen Nita'nın ayağının arkasında gördüğünüz gibi bir tane çitler var. O çitler oyundan kalkmıştı. Tekrar gelebilirler çünkü buraya koymuşlar çitleri. Tekrar gelme ihtimali çok yüksek.
Sonra yeni tema, e, bu temadan sonra bir tema daha gelirse e, böyle fabrika teması gelebilir. Niye diyeceksiniz? Çünkü arkada gördüğünüz gibi fabrika falan var. E, sonra bu ne lan? Ana, bunu ilk defa görüyorum. Bu çorap? Allah Allah, neyse. Onu ilk defa görüyorum. mister P'nin kaşı, e, şeyin otelin şeyi işte görünüş, e, tepesindeki şey işte, unuttum. Bo'nun okları zaten o da bariz bir şey. Şurada yine yeşil bir ince çorap var. Spike'ın çorabı olabilir, o da ben de tam bilmiyorum. Burada, burada e, bunun Bo'nun çantası olduğunu nereden anladım diyeceksiniz. Şurada e, Bo'nun az bir şeycik şu gagasını görebiliyorsunuz. E, yani zor gözükse de e, zaten arkadaşlar o da e, o mod olmadığını şuradan anlayabilirsiniz. Yataktayım şu an. Yataktan çektiğim için videoyu, neyse. Ben niye onu söylüyorsam. E, buz temaları. Benim e, aklımda gelebilecek olan şey var. Yani böyle yere buzlar gelebilir. Üstüne e, deyince kayarsın falan. Benim öyle aklıma şeyler geliyor. Gelirse güzel olur. Lou bu arada dondurma atıyor. Elinde dondurma var. Buna bazıları Leon'un elindeki kalitesi kötü olanlar dondurma diyor ama normalde o su. Nereden anladım diyorsunuz zaten. Yani kare şeklinde dondurma mı olur ve ağzına sıkıyor fark ettiyseniz. Yani su bildiğin o. Ee, Lou şeye benziyor. Surge'e benziyor. Ee, altta yine kapağı var. Nita olmasa belki şurada dondurma da gözü gözükebilir. Bilmiyorum. Daha gelmedi zaten. Şey, e, Bell of Mike'da da e, kaş var. Her yerde zaten o kaşı görüyoruz. Ben de tam bilmiyorum. Ben de çok incelemedim. E, bildiklerimi ilk başta söyledim. Şu an zaten arıyorum. Yani daha yok gibi duruyor ama yani gelebilecek olan bana göre buzlar gelebilir. Ya yere onlardan olabilir. Gelince kayabilirsin. Yani hesaplaşmaya gelebilir öyle bir şey. Yine bu çitler gelebilir. Nita'nın ayağının orada. Şurada. Şu çitlerden gelebilir yine. Ee, belli olmaz. Fark ettiyseniz Lou'nun altında bir tane pembe sıvı var. Onu ben de bilmiyorum. Her içeceğin altında var gerçi. Mesela bunun da altında yeşil sıvı var. Ne ben de bilmiyorum. Dondurma mı ne bilmiyorum. <clears throat> Arkadaşlar bu arada şu an bir tane video yükleniyor büyük ihtimal. Bu daha önce yüklenecek. Bu videomuz bu kadardı. Detayları gösterdim. Bay bay.